Koordinat düzleminde grafik çizimi. Koordinat düzleminde iki noktadan bir doğru geçer. İki noktanın koordinatlarının bilinmesi doğru grafiğinin çizilmesi için yeterlidir. Koordinat düzleminde verilen bir denklemin doğru grafiğinin çizilebilmesi için denklemin değişim tablosunun yapılması gerekir. İki noktanın koordinatları A, X, Y ve B, X, Y şeklindedir. Yani A ve B noktalarının koordinatları bilinirse doğru denkleminin grafiği çizilebilir. Denklemin doğru grafiği çizilebilir. Koordinat düzleminde denklemlerin doğru grafikleri bir. Eksenlere paralel olan doğruların grafiklerinin çizimi şeklindedir. iki. Eksenleri kesen doğruların grafikleri şeklindedir. Birincisi, eksenlere paralel olan doğruların grafiklerinin çizimi. Koordinat düzleminde x eşittir üç nokta, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, virgül üç nokta ve y eşittir üç nokta, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, virgül üç nokta doğruları y ve x eksenlerine paralel olan doğrulardır. Ekranda x'e paralel olan, yani x eksenine paralel olan doğruları görüyoruz. Bunlar y eşittir sıfır, y artı bir eşittir artı bir, y eşittir artı iki, y eşittir artı üç, e, virgül üç nokta şeklinde yazılabilir. Y eşittir eksi bir, y eşittir eksi iki, y eşittir eksi üç, virgül üç nokta şeklinde gösterilebilir. X'e paralel olan doğrular. X eksenine paralel olan doğruları ekranda görüyorsunuz. Bir de y eksenine paralel olan doğrular vardır. Bunlar da x eşittir sıfır, x eşittir artı bir, x eşittir artı iki, x eşittir artı üç, virgül üç nokta veya x eşittir eksi bir, x eşittir eksi iki, x eşittir eksi üç, virgül üç nokta şeklinde gösterilebilir. bir A, x eksenine paralel olan doğruların grafiklerini çizme. Yani eksene paralel olan doğrular iki şekilde çizilebilir. bir. X eksenine paralel olan doğrular. iki. Y eksenine paralel olan doğrular. Şimdi x eksenine paralel olan doğruların grafiklerin çizimiyle ilgili konuya bakalım. Y ekseni üzerindeki noktalardan x eksenine çizilen paralel doğrulara x eksenine paralel olan doğrular denir. Örnek olarak y ekseni üzerindeki Y ekseni üzerindeki eksi iki noktasından x eksenine çizilen paralel doğruya y eşittir eksi iki doğrusu denir. Bunun gibi. X eksenine paralel olan doğrular da y değerleri sabit, x değerleri değişkendir. X eksenine paralel olan doğrularda y değerleri sabit, x değerleri değişkendir. X eksenine paralel olan doğrular y eşittir sıfır, y eşittir artı bir, y eşittir eksi bir, y eşittir artı iki, y eşittir eksi iki virgül üç nokta şeklindedir. Koordinat düzleminde şöyle söyleyelim. X ve Y eksenlerinin iki sayı doğrusunun sayı doğrularından bir tanesi yatay olanla x ekseni, dikey olanla y ekseni diyoruz. Koordine, bir düzlemde dik olarak kesişmesinden oluşan sıfır noktasına orijin diyoruz. Ekrandaki gördüğümüz x ekseni yazılı olan düzlem koordinat düzlemidir. X ekseni dediğimiz zaman da şu ekseni ne yapmalıyız? Anlamalıyız x ekseni. Hatta rengini değiştirelim. Bu da x eksenidir. Evet, şöyle belirtiyorum. X ekseni. Ve göreceğimiz konu da x eksenine paralel olan doğrulardır. X eksenine paralel olan doğrulardan D doğrusu. Bu doğru y ekseni üzerindeki eksi üç noktasından geçtiği için bu doğruya y eşittir eksi üç doğrusu diyoruz. Y eşittir eksi üç doğrusunda e, y değeri sabit, x değerleri değişkendir. Şöyle bir nokta alıyorum buraya. Buraya A noktası diyeceğim. A noktasında x eksi iki iken y eksi üç. Buraya da B noktası diyorum. B noktasında x artı iki iken y eksi üç. Şöyle birleştirirsem burayı şu şekilde, şu şekilde. Sınırsız sayıda nokta koyabiliriz buraya. İki noktadan bir doğru geçtiği için. Şimdi A noktasında eksi üç sabit. B noktasında da eksi üç sabit. Yani burada y sabit. Y sabit. X ise nedir? Değişkendir. X değişkendir. Yine aynı şekilde burada da x değişkendir.
Örnek bir. Y eşittir artı bir ve y eşittir eksi bir denklem değişim tablosunu yaparak doğru grafiğini çiziniz. Her iki tabloda y eşittir artı bir ve y eşittir eksi bir değerleri sabit tutularak x değerleri değişken alınmıştır. Şimdi burada y değerleri sabit. Y'ye artı bir değeri vereceğim. Şu şekilde. X değerleri de ne yapacak? Değişken olacak. Mesela sayı doğrusu üzerindeki değerleri verebiliriz. Şöyle sayı doğrusu bu. Buraya sıfır dersem eksi bir, eksi iki. E, buraya özür dilerim artı bir artı iki, eksi bir, eksi iki şeklinde isimlendirirsem. Şimdi sıfır verirsem e, buraya artı bir, buraya artı iki, buraya eksi bir, buraya eksi iki şeklinde verebiliriz. Şimdi buradan ben iki nokta alacağım. Mesela buraya A diyorum. Buraya da B diyeceğim. A noktasının koordinatlarında y artı birdir. X de eksi iki. Y sabit. Bakın burada y sabit. B noktasında ise x artı bir, y artı birdir. B noktasında. Y'ler sabit. Şimdi bu iki noktayı koordinat düzleminde bulmaya çalışalım. A noktası x eksi iki, y artı bir. Şurayı işaretliyorum. Bura A noktası. B noktası x artı bir, y artı bir. Burası da B noktası. Bu iki noktadan geçen doğruyu çizersem şöyle bir doğru olur. Evet, doğruyu çizdim. Şimdi bir doğruyu belirtelim. Buraya y eşittir artı bir doğrusu diyoruz. Artı biri sabit tuttuk. Şimdi ikinci örneğimizde y eşittir eksi bir denkleminin doğru grafiğini çizin diyor. Burada da y'yi eksi bir olarak alacağım. Şöyle bu, burayı belirtiyorum. Y eksi bir sabit tutulacak çünkü. X'e önce sıfır veriyorum. Sonra artı bir, artı iki, eksi bir, eksi iki veriyorum. Şimdi şurası A olsun. Burası da B olsun. A'nın koordinatlarını yazıyorum. X eksi bir, Y eksi bir. B noktasının koordinatı X artı iki, Y eksi bir. Burada Y nedir? Sabittir.
X ise değişkendir. Y eksi bir değerini alacak. X de değişken, istediğimiz değeri vereceğiz. Bunun için A noktasını önce arıyorum. X eksi bir, Y eksi bir. X ekseni üzerinde eksi bir. Burası A noktası. B noktası x artı iki, y eksi bir. Şu nokta. Şöyle belirtelim. Burası da B noktası. E bu iki noktadan geçen doğruyu ne yapacağım? Çizeceğim. Doğruyu çizdim. Buraya aynı şey, şu şekilde ok işareti koyuyorum. Y eşi, eşittir eksi bir denkleminin doğru grafiğini çizmiş oldum. Bu da x eksenine nedir? Paralel olan doğrulardır. Örnek iki. Y eşittir artı iki ve y eşittir eksi iki denkleminin değişim tablosunu yaparak doğru grafiğini çiziniz. Her iki tabloda da y eşittir artı iki ve y eşittir eksi iki değerleri sabit tutularak x değerleri değişken alınmıştır. Burada çok fazla değer vermeyeceğim. İki değer vereceğim. Değerlerden bir tanesi y eşittir artı iki olduğu için buraya artı iki diye yazıyorum. Şuraya da artı iki. X'e istediğim değeri vereceğim. Burası eksi üç olsun. Burası da artı üç olsun. A noktası, burası da B noktası. Şimdi A noktasının koordinatlarını yazıyorum. X eksi üç, Y artı iki. B noktasının koordinatları x artı üç, y artı iki. Y'nin sabit olduğuna bakın. Şimdi bu iki noktayı koordinat düzleminde bulmaya çalışalım. X ekseni üzerinde eksi üç şurası. Y ekseni üzerinde iki şu nokta. Buraya biz ne diyoruz? A noktası diyoruz. B noktası x ekseni üzerinde artı üç, y üzerinde artı iki. O da burası. Buraya da B noktası diyorum. Bu iki noktadan geçen doğruyu ne yapacağım? Çizeceğim. Bunun için şöyle bir şey yapıyorum. Evet. Doğruyu çizdim. Ok işaretlerini belirtelim. Şu şekilde. Buraya da y eşittir artı iki denkleminin doğru grafiği diyorum. Şimdi ikincisinde y eşittir eksi ikiye çizeceğim. Bunun için değişim tablosunu yapacağım. Y değişken değil, sabit, eksi iki, eksi iki. Yani buraya x'e istediğim değeri yazabilirim. Yalnız altıdan büyük değer yazmayacağım. Neden? Koordinat düzleminde sayı doğrusu üzerinde altıdan büyük sayı yok. Yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. Ama buraya ben e, artı beş, buraya da eksi beş değeri yazıyorum. A noktasının koordinatları x beş iken y eksi iki, B noktasının koordinatları x eksi beş iken y eksi iki. Buradaki y değeri sabit.
X değeri değişken. Şimdi A noktasının koordinatlarına bakalım. Koordinat düzleminde x üzerinde beş, y üzerinde eksi iki. X üzerinde beş, y üzerinde eksi iki. Buraya A noktası diyorum. B noktası x üzerinde eksi beş, y üzerinde eksi iki. Burası da B noktası. Bu iki noktadan geçen doğruyu çizeceğim. Şu şekilde çizdim. Buraya ok işaretlerini de koyalım. Şu şekilde. Y eşittir eksi iki denkleminin doğru grafiği olur bu. Örnek üç. Y eşittir artı üç ve y eşittir eksi üç denkleminin değişim tablosunu yaparak doğru grafiğini çiziniz. Her iki tabloda da y eşittir artı üç ve y eşittir eksi üç değerleri sabit tutularak x değerleri değişken alınmıştır. Burada y eşittir önce artı üç denkleminin doğru grafiğini çizeceğim. Bunun için şöyle yapıyorum. E, artı üç burası artı üç. E, x'e eksi dört artı dört değerlerini veriyoruz. X'e vereceğim değer değişken. Hatta şuraya yazıyorum. Yani istediğin değeri ver buraya x'e. Ama y eşittir artı üç olsun diyor. Burası sabit. Y sabit, x değişken. X'e istediğin değeri ver. Eksi iki, eksi iki ver. Artı iki ver. Veya eksi iki artı beş ver. Bu önemli değil. Önemli olan değişken değer vermektir. Şimdi ben bunları nokta olarak ifade edeceğim. A noktası. Buraya A diyorum. Buraya da B diyorum. X üzerinde eksi dört, Y üzerinde artı üç. E, B noktası X üzerinde artı dört, Y üzerinde artı üç. Y burada e, değiş, e, sabit. Yani üçler sabit. E, eksi dört artı dörtler değişken, değişkendir. Şimdi A noktası X üzerinde eksi dört, Y üzerinde üçe bakıyorum. Şöyle işaretliyorum. Burası A. X üzerinde eksi dört, Y üzerinde üç. X üzerinde artı dört, burası Y üzerinde üç. Artı üç B noktası da. Bu iki noktadan geçen doğruyu çizeceğim. Evet, çizdim. Şimdi Y eşittir artı üç denkleminin doğru grafiği çizilmiş oldu. B şıkkında da y eşittir eksi üç denkleminin doğru grafiğini çizeceğim. Bunun için y eksi üç sabit bir değer verdim.
Burası sabit. Buraya artı iki, eksi iki veriyorum. Bu değişken. Yani iki yerine mesela eksi iki yerine eksi beş de verebilirim. Eksi üç de verebilirim. Bunun gibi. Şimdi A noktası x iki iken y eksi üç. Şurası A noktası. Burası da B. B noktası x eksi iki iken y eksi üç. Burada y sabit, x değişkendir. Şimdi A noktasına bakalım. A noktası x üzerinde iki, y üzerinde eksi üç. Şu nokta, burası A. B noktası x üzerinde eksi iki, y üzerinde eksi üç. Burası da B noktası. E, bunu iki noktadan geçen doğruyu çizeceğim. Çiziyorum. Bu da y eşittir eksi üç doğrusudur. Örnek dört. Y eşittir sıfır denkleminin değişim tablosunu yaparak doğru grafiğini çiziniz. Tabloda y eşittir sıfır değeri sabit tutularak x değerleri değiş-, değişken alınmıştır. Y eşittir sıfır doğrusu x ekseninin kendisidir. Buranın altını çiziyorum şöyle. Y eşittir sıfır doğrusu x ekseninin kendisidir. Şimdi y'ye sıfır değeri verirsem şöyle, x'e de e, eksi beş artı beş değeri vereceğim. Şöyle bir bakalım. A noktası diyorum buraya. A noktası x eksi beş ise y sıfır. B noktası x artı beş ise y sıfır. Burada y sabit. Evet, şimdi A ve B noktalarını bulalım. A noktası x eksi beş, y sıfır. Burası A noktası. B noktası x artı beş, y sıfır şurası. Burası da B noktası. E, bu iki noktadan geçen doğru şöyle çiziyorum veya biraz daha ileriden alacağım. Evet. Bu da y eşittir sıfır doğrusu x ekseninin kendisidir. Sevgili öğrenciler, x eksenine paralel olan doğruların grafiklerinin çizimini anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.